0 saniye. 2 saniye. Ayarlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Vocalizer seslerinin 1.0.6 versiyonunu inceleyeceğiz. Şu an Vocalizer seslerinin 1.0.6 sürümündeki Yelda Kompakt konuşuyor.
Dosya temalar. Google.
Bakın bu Google diyor. Normalde Google diyordu ama yani orijinal Vocalizer seslerinde, ay, orijinal Vocalizer XTS'de bu Google diyor. Bunda Google diyor.
Temizleyici. A, A, T, M, C, K, D, 40 M, T, S, İ, M, I, P, Sahip, S, Ş, S, T, T, tren, Vocalizer.
Şu an kompakt kalitesindeyim.
Uyarı lütfen bekleyin. Türkçe. Türkçe, Yelda, Kompakt ve 1, 4, 1, varsayılan ses. Plus. Türkçe, Yelda, Plus V1, 4, 1, varsayılan ses, Vocalizer sesleri.
Bakın önceki versiyonda Yelda Plus, yani Vocalizer XTS'deki Yelda Plus geri düve düve diyor sanırım.
Geri, düğme.
Bakın bu böyle diyor.
Ana. Geri, bas, ara, aya, hakkında. Türkçe, Cem, Y, Uyarı dene, uyarı,
Cem'i indirelim. İndir diyorum.
Uyarı ses kalitesini seç. Plus, deneme sürümü, 0,0 MB.
Plus, Plus ile kompakt var.
Kompakt, Vocalizer, ayarlar.
Bunun bir de kompakt versiyonunun şöyle bir şey. Vocalizer XTS'deki Cem'in kompaktının aynısı. Plus da aynı. Sadece tek farkı bunlar Ç, Ö, Ü harflerini düzgün söylüyorlar. Mesela Vocalizer XTS'de Cem'in kompakt versiyonu
Uyarı Türkçe C, Vocalizer, T, I, A, Türk,
Vocalizer XTS'deki Cem'in kompakt versiyonu Ç'ye çengelli küçük C diyordu. Bu Ç diyor. Bir de bu emojileri de yapıyor.
Vocaliz,
Bir saniye.
2 dakika, A, aran, bas, A, B, A, Türk, A, Türkçe.
Ekran yatay oldu.
Ses indi. Uyarı deneme.
Gördüğünüz gibi.
Uyarı. Uyarı. Plus. Vocaliz. Genel. Vocalize.
Toplam. Tüm son uygulamalar kapatıldı. Ayarlar. Hak. Türkçe. Genel uyarı. Sonraki ekran. Önceki ekran. Sonraki önceki arama sonucu liste. Talkback kapalı. Talkback açık.
Bir de önceki Talkback diyordu, bu Talkback diyor.
Vocal yatay. Geri. Genel bakış düğme. Ana ek G dikey. Genel bakış. Haberleşme.
Ya
Güvenlik. Dar. Ayar. Cuma 23 Nisan. 4 V pil yüzdesi 88. Mobil veri kapat. Tele Wi-Fi aç. Wi-Fi el feneri sessiz ekran görüntüsü sessiz kapat. Bugün 0 ekran parlak %19 güven daraltıldı. Türkiye şoklandı. Genişlet daraltıldı. Han seksi parlayan genişlet daraltıldı. 5000 Türk genişlet daraltı genişlet ekran tüm ekran kaydedici ekran kaydedici ekran kaydedici arka planda çalışıyor. Tüm Poco haberle tümü fot a, alış Google Google
bakın Google diyor.
Go G
Ömer Efe kanalı bunu sanırım Google dediğini zannetmiş. Bu arada Ömer Efe kanalında bir şey söylemek istiyorum. Acaba yapabilir mi bilmiyorum. Sen Vocalizer seslerinin 1.0.6 versiyonunu indirip Aptoide'den Luke artı Patcher uygulamasıyla onu crackleyip bana atabilir misin? Benimki deneme sürümü, ben satın almak istiyorum ama ailem de izin vermiyor, o yüzden.
Mevcut 20 ayarlar sayfa
Eğer yapabilirsen çok teşekkür ederim.
5 dakika 50 saniyeye
Ben de şu an deneme sürümünü kullanıyorum ama satın almak istiyorum ama ailem izin vermediği için yapamıyorum. Yani e-posta adresim annemin e-posta adresi üzerine açıldı. O yüzden arkadaşlar.
Metin perde Poco başlatıcı Metin
Bir de önceki Metin diyordu, bu Metin diyor.
İş. Tamam. Vocalizer XTTS kullanılıyor.
Bakın aynısı.
Geri. Metin. Geri. Poco
Ömer Efe kanalı, eğer yapabilirsen yaparım yaz. Yapamazsan yani yapamam yaz.
Şarj durumu. Kaydı durdur. 6 dakika.
Evet, bugünkü videomuz bu kadar. Hoşça kalın. Bugün size Vocalizer seslerinin 1.0.6 versiyonunu tanıttım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Bay bay.
Kaydı durdur.